Merhaba, programa hoş geldiniz. Evet, bir galibiyetle mi çıktık, bir mağlubiyetle mi çıktık? Galibiyeti illa birinci olmak olarak algılıyorsanız galibiyetle çıkmadık. Ama başka bir anlamda gerçekten galibiyetle çıktık. Bu yüzden Kemal Kılıçdaroğlu'nu tebrik etmek istiyorum. Neden böyle söylüyorum? Bir Alevi ve Zaza Kürdünün yüzde kırk sekiz oy alması Türkiye'de şöyle böyle bir şey değil. Şaka yapmıyorum çünkü bu muhalefet devletten geldi. Bu tek başına A K P'nin ya da M H P'nin bir muhalefeti değildi. Bu İYİ Parti'nin içinden, Ahmet Davutoğlu'nun partisinden, yani tabandan seçme, taban demeyeyim, onların tabanı yok. Seçmeni olan partilerden, Saadet Partisi'nden geldi. Bunu, bunu açık açık dile getirdiler zaten. O yüzden Kılıçdaroğlu bu cesareti gösterdi ve inatla gösterdi. Bunu neden yaptı derseniz, bence bir şeyi kanıtlamak istedi Kılıçdaroğlu. Alevi ve Kürdün, Zaza Kürdünün gerçekten Türkiye'de başa güreşebileceğini kanıtladı. Başa güreşmek önemli bir şey. Yani başa güreşmek için nerelerden geçmeniz gerektiğini büyük bir olasılıkla tahmin edebiliyorsunuz. Yani öyle birdenbire sizi alıp da başa güreş, hadi sen çok iyisin diye getirmiyorlar oraya. Kılıçdaroğlu C H P içerisinde bir takım değişiklikler yapmaya başladı ama bunda da bir, bir kısım başarılı oldu diyebiliriz. Ancak bu seçim sistemi onu bu noktaya getirdi. Hangi noktaya getirdi? Demokrat olmayan partilerle demokrasi mücadelesine soktu. Bunu hep söyledim. Yani o ittifak içerisinde adı Demokrat Parti olan Demokrat Parti dahil hiçbir ittifak esasında demokrat bir parti değildi. Kılıçdaroğlu'nun söylediği ya da söylemek istediği o kadar çok şeye karşı çıktılar ki. Ve bu muhale-, iktidara şöyle bir olanak tanıdı. Kendi içlerinde anlaşamıyorlar. Doğruydu, anlaşamıyorlardı. Kılıçdaroğlu'nun C H P'yi sola bu kadar yaslamaya çabalaması onları rahatsız ediyordu. Alevi olması rahatsız ediyordu, bu iki. Zaza olması rahatsız ediyordu, bu üç. Kürt meselesini ciddi bir şekilde çözmek için masaya oturacağını ima ediyordu, bu dört. Ve Avrupa tarzı bir demokrasiye inanan bir insandan, bırakın Avrupa tarzını, Orta Doğu tarzı demokrasiyi bile algılayamayan, algılayamayan insanlarla bu mücadeleye girdi. Bu başarı mıdır? Evet, başarıdır. Bu tartışmaların içinde H D P'yi katmıyorum çünkü Kürtleri ve sosyalistleri katmıyorum çünkü Onlar bizi esasında seksen öncesine götürdüler. Neyi kastediyorum seksen öncesinden? Ağızlarına pelesenk olmuş bir laf var. Bülent Ecevit tek başına yüzde kırk iki oy aldı diye. Bülent Ecevit'in döneminde, yani seksen öncesi yetmişlerde kırk iki oy aldığı dönemlerde bir Kürt partisi yoktu. Sosyalistler bu kadar oy alamıyorlardı. Yani esasında sandığa sosyalist bir parti için, sosyalist bir aday için gitseler alabilirlerdi bir ihtimal. Ama onlar her zaman canım C H P'ye oy verelim, Bülent Ecevit'li C H P'ye, Deniz Baykal'lı C H P'ye oy verelim tavrını hep devam ettirdiler. Kürt Partisi seksen sonrası Kürt partileri kurulduğunda da aynı şeyi yaptılar. Nasıl ve neden sosyalist olduklarını bir tek kendileri biliyorlar. Bunu T K, T K P'si de yaptı, Ö D P'si de yaptı, sonradan Sol Parti olarak da yaptı. Neden böyle oldu? Şimdi Ecevit'in aldığı oylara baktığımızda o zaman Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da Kürt bir parti yok. Verdikleri parti demokratların, o dönemin demokratlarının, liberallerinin verdiği parti C H P. Ne zaman ki HADEP, D A P, D E P falan kuruldu, ondan sonra kendi partilerine oy vermeye başladılar. Bu yavaş yavaş da ciddi bir rakama ulaştı. Bunu algılayamayan, bunu açıklamak istemeyenler C H P'nin hiçbir zaman o sayıya gelmeyeceğini söylediler. O zaman Avrupa'ya bakalım. Avrupa'daki Sovyetler Birliği'nin yıkılmasından önce bazı ülkelerde komünist partiler, bazı ülkelerde sosyalist partiler çok ciddi oy oranına sahiptiler. Fransa'da Mitterrand'ı unutamazsınız. İngiltere'de sosyal demokratları unutamazsınız. İtalya'da Komünist Parti'yi bir kenara koyamazsınız. Ama ne zaman Sovyetler Birliği yıkıldı ve solmuş gibi davranan hemen hemen bütün Avrupa'da Yeşiller Partisi kuruldu. Sosyal demokratların oyları düşmeye başladı. İkinci bir neden şu oldu. Seçmen, işçi sınıfı da dahil olmak üzere sola meyil, meyilli olan seçmen şunu gördü. Ya Avrupa'da Hristiyan Demokrat Parti ile ya da Merkez Sağ Parti ile Merkez Sol ya da Sosyalist Partilerin ekonomik olarak bu ülkeye verecekleri değişik bir şey yok. Ne var? Bir takım özgürlükler var. O özgürlüklerin bir kısmını, büyük bir kısmını zaten almış durumdalar ve sosyal devlet kurulmuş. Sosyalizmi önlemek için sosyal devleti en üst noktaya getirmişler. Kendileri açısından en üst noktaya getirmişler. İşte çalışmayanın ya da az maaşı olanın kirasına yardım, sağlık yardımı şuydu buydu, çocukların okuma sorunu yok. Böyle sorunların olmadığı ülkelerde birdenbire düşmeye başladı.
Aynı şey Türkiye'de yavaş yavaş. Tabii bizde her şey yavaş yavaş oluyor. Öyle birdenbire olma olasılığı yok. Üçüncü mesele ne oldu? Bu bir dönüm noktasıydı. Bu dönüm noktası çok önemliydi. Kişisel olarak algılamayın. Mesele Erdoğan meselesi değil. Mesele bir sistem meselesi. İki tane sistem meselesi var. Türkiye'de iki tane sistem meselesi var. Biz sadece bir tanesini konuşuyoruz. Neyi konuşuyoruz? Bu hükümeti yıkacağız. Hükümeti yıkman hiçbir şey ifade etmiyor. Çünkü devlet hükümeti yönetiyor. Üst katta kurulmuş bir hükümet var zaten. Devlet hükümeti. Türkiye şuna karar vermek zorunda. Devlet hükümeti mi, parti hükümeti mi? Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti'ni arkadaşlarıyla beraber kurduğundan beri Türkiye devlet hükümeti tarafından yönetiliyor. Hep söylüyorum, İnönü'ye rağmen hiç sormadan Atatürk bakan değiştirebiliyor. Ya da Dersim katliamına bu kadarını yapamam diyen İnönü'yü başbakanlıktan alıp Celal Bayar'ı getirebiliyor. Celal Bayar da sonradan Demokrat Parti'nin en önemli iki adamından bir tanesi oluyor. Genelkurmay Başkanı da Fevzi Çakmak, Milliyetçi Hareket Partisi'nin kuruluşunun baş temel unsuru Millet Partisi'nin onursal başkanı olarak parti kuruyor. Hatta Atatürk Fevzi Çakmak için söylüyor, siyaset yapacaksan o apoletleri çıkart diye. Ama hep söylüyorum, apolet çıkartmakla o askeri zihniyet, o ırkçı bakış açısı değişiyor mu? Hayır, değişmiyor. Atatürk'le değişmiş mi? Hayır, değişmemiş. Atatürk bütün ölene kadar bütün Cumhurbaşkanlığında kendisini aynı Erdoğan gibi Türkiye'nin başkomutanı, her şeyinden sorumlu insan olarak görüyor. Kuruluşta bunun doğru olup olmadığı tartışılabilir. Biz iki şeyi yapamıyoruz. Bunlardan bir tanesi çok önemli. Atatürk'ü eleştiremiyoruz. Atatürk'ü eleştirememek, yaptığı hatalarla siyasi yaşama, Türkiye'nin geleceğine karar vermekten aynı orantıda bir şey. Ha şimdi bu geçiş döneminde ne yapılmalıydı? Kılıçdaroğlu nasıl o dört partiyle beraber seçime girdiyse, ki buna hata diyenler var, bana göre hata değildi. Orada zaten ayrı da gitseler Cumhurbaşkanlığına oy vermeyecek, Alevi ve Zaza olduğu için oy vermeyecek seçmen ayrı da gitseydi vermeyecekti. İlk kere iki dört. Şimdi Saadet Partisi'nin seçmenlerinden böyle bir dönemde karşısına Sünni ve dindar ve dinci Erdoğan'ı mı oy verecek o seçmenin bir kısmı, yoksa Alevi ve Zaza Kürdüne mi oy verecek?
İki kere iki dört. Ahmet Davutoğlu'nun partisinde İYİ Parti. Bunların hepsi tartışmalı şeyler. Demokrat Parti'de. Hep söylüyorum, Demokrat Parti'nin eski genel başkanlarından bir tanesi Mehmet Ağar, bir tanesi Süleyman Soylu. Mehmet Ağar'ın Emniyet Müdürüyken ve İçişleri Bakanı iken Kürtlere yaptığı faili meçhulleri biliyoruz. İkinci faili meçhullerin İçişleri Bakanı da Meral Akşener. İYİ Parti C H P ile beraber seçime girmeliydi. Yetmiyor. H D P o ittifakın içinde yer almalı mıydı? Hayır, almamalıydı. Ama Türkiye İşçi Partisi H D P'nin içinde seçime girmeliydi. Rakamı açıklamayacağım. Hala açıklamayacağım. Kendileri açıklayana kadar bekleyeceğim ya da H D P açıklayacak. Kendilerine kaç milletvekilliği teklif edildiğini biliyorum. İki misli istediklerini de biliyorum. Eğer atıyorum beş, beşten fazla verildiğini biliyorum. beş milletvekilini anlaşsalardı on iki milletvekili daha çıkacaktı. O beş kişi, yani seçilen dört kişi artı bir kişi daha seçilecekti. Artı yedi sekiz milletvekili daha çıkacaktı. çıkacaktı. Kimden alınacaktı bu milletvekillikleri? Başta Diyarbakır olmak üzere A K P'den alacak, alınacak. Ankara'da milletvekilimiz olacak. Antalya belki iki olacaktı. İzmir belki üç olacaktı. İstanbul on iki on üç olacaktı. Şimdi bu milletvekilleri alınsaydı, seçime böyle girilseydi, mecliste A K P ya da Cumhur İttifakı çoğunluğu olmayacaktı. Biz kendimizi ispatlayacağız. İspatlamışsın yüzde dokuz buçuk on arası oyun zaten senin en kötü anketlerinde bile gözüküyor. Ama bu dönem kendisini parti olarak ispatlama dönemi değildi. Demokrat olup olmadığını ispatlama dönemiydi ama demokrat olmadığınız için bunu göze al, kendinizi ispatlayacaksınız. M H P bunu yaptı. Yapabilir çünkü bir elli yıllık bir parti ve tabanını bu saçmalık yüzünden kaybetmeye başlamış bir parti. Nedir o saçmalık? elli yıllık bir parti kendi adayını çıkartmak yerine devamlı daha önce küfrettiği, kızdığı, küfrettiği diyorum çünkü küfrettiler. Partiye oy veriyor. Milletvekili adaylarını da o şekilde yapsaydı o zaman işte yüzde beş, yüzde altılara düşerdi. Anketler yanılmadı. M H P tek başıma katılacağım kararına kadar yapılan anketler doğru karardı. Çünkü M H P tabanı, M H P'nin tabanı var. M H P tabanı bu kadar başkasının ittifakından girmek, onun emir eri gibi olmayı kabul etmedi. İYİ Parti'nin de on yedilere, on altılara çıktığı döneme bakın. M H P'nin altılara, beşlere düştüğü döneme bakın. O dönemdir. Çünkü M H P bunun nasıl seçime gireceğini açıklamamıştı. Tabanın bir kısmı İYİ Parti'ye kaymıştı. Kimse yanılmadı burada. Yani anketörlere çok kızıyoruz ama hayır, doğru açıklamalardı bunlar. Peki Bundan sonra ne olacak? Bundan sonra önemli bir şey olacak. Şunun üzerine çok ciddi çalışmak gerekiyor. Erdoğan uzun dönemdir tek başına bir hiç. Tekrar ediyorum. Erdoğan uzun dönemdir tek başına bir hiç. Bu programın iki başlığı var. Birisi Alevi ve Zaza Kılıçdaroğlu'na tebrikler. İkincisi Erdoğan'ın tek başına bir hiç oldu. O tek başına çok önemli, her seçimi kazanır dediğiniz insan altı yedi partinin desteğiyle kazandı bu seçimi. Diyeceksiniz ki karşı taraf da öyle mi? Evet, karşı taraf da böyle. Ama tek başına çok önemli insan diye anılmıyor Kılıçdaroğlu. Aynı mantıkla seçime giren Erdoğan tek başına bir ulu çınar gibi anılıyor. Hayır değil. İkinci önemli şey, hep tartışılan, söylenen, Erdoğan A K P'den fazla oy alıyor. Evet, Cumhurbaşkanlığı seçimine baktığımızda A K P'den fazla oy alıyor. Ama diğer partilerin oylarını düşürdüğünüz zaman mecliste ne aldıysa onu sayacağım. Ya da tahmini kendisiyle beraber giren işte Hizbullah'ı bilmem neyi sayacağım. Erdoğan iki seçimdir partisinden daha düşük oy alıyor. Bunu A K P'de bir takım insanlar fark etmiş durumda. O yüzden yıl sonuna doğru dolar otuzlara doğru gittiğinde A K P'nin içerisindeki çalkantıların olmama olasılığı yok. Çünkü Erdoğan artık tek başına bir hiç. Hodri meydan tek başına seçime gir dediğinde Erdoğan'ın diğer beş partiyi saymıyorum, H D P ve C H P ile aday olacak Kılıçdaroğlu'nu geçme şansı yok. Bunu iddia ediyorum. H D P ve C H P ittifakıyla Cumhurbaşkanlığı adaylığında Erdoğan seçimlere tek başına girdiğinde kazanma şansı yok. Ama devlet böyle bir şeyin uygulanmasına izin verir mi? Hayır, vermiyor. Çünkü devletin meclise yerleştirdiği emir erleri var. Bunları kişi üzerinden e, üç şövalye diye anlattım işte. Ümit Özdağ, Sinan Oğan, Muharrem İnce falan ama daha, daha başkaları da var. Bir kere parti olarak iki tarafı da kendince kontrol eden, ana partilerden daha az milletvekiline sahip ama kendisine ihtiyaç duydurtan iki parti var. İYİ Parti ve M H P. Birisi esasında ana şey A K P'yi kontrol ediyor, birisi de C H P'yi kontrol ediyor ya da ettiklerini zannediyorlar ama onlar şunu söylüyor iki tarafa da. Devlet bize bu görevi verdi, sizi destekliyoruz ama bizim dediklerimiz içerisinde destekliyoruz.
Onun dışına çıkarsan ı-ı, desteklemiyor. O yüzden bu seçimler bir başarıdır. O yüzden Kılıçdaroğlu şimdilik en azından belediye başkanlığı seçimlerine kadar genel başkanlıktan ayrılmamalı. Ve daha önce programlarda yaptığım gibi, söylediğim gibi ki ben erken seçim bekliyorum. Çünkü bu ekonomiye Türkiye'nin dayanacak hali kalmadı. Kim kazanırsa kazansın çeşitli nedenlerden, değişik nedenlerden dolayı erken seçime gidileceğini söyledim. Şu örneği verdim yazımda Levent Gültekin'e. Bir çocuk yedi aylık doğuş, doğduysa canım iki aydan ne çıkar normal çocuk demezsiniz. Hastane onu anında ne olursa olsun küvöze alır ve en az bir haftalık bir bakımla kendi mantığında normale dönmesini sağlar. Bu erken doğumdur. Canım seçime iki ay kalmıştı, üç ay kalmıştı, erken sayılmaz. Gününde yapmadın, erken seçimdir. Kendine göre nedenleri vardır. Doğrudur, değildir ya da çıkarınadır, değildir. İktidarsan bunu yaparsın. Bu seçim niye böyle oldu? İYİ Parti'nin ve TİP'in kendi başlarına seçime girmesi meclisi kaptırdı. Meclisi kaptırınca halka istediğiniz kadar ben sana bedava ev vereceğim, şunu vereceğim falan filan ama meclisten geçmez diyor. O yasa meclisten geçer mi geçmez mi bilmiyorum. Ama muhalefette çoğunluk olduğunda meclisten geçmeyeceğini bazı şeylerin bu insanlar İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde gördüler. Taksilerin arttırılması konusu ihtiyaç olmasına rağmen, ihtiyaç olduğunu bilmelerine rağmen A K P ve M H P'li meclis üyeleri sayesinde bir türlü geçmedi. Örneği var. Yaşıyorlar bunu. Melih Gökçek ilk seçildiğinde, yani Erdoğan ilk seçildiğinde e, tam tersi bir durum vardı. Ama C H P bunu ikisine de uygulamadı. Şehir için doğru mudur değil midir bilmiyorum şimdi ama bazı gereksinimler belediye meclisinden geçti. O yüzden İYİ Parti ve Türkiye İşçi Partisi oturup biz niye C H P ve H D P ile ortak liste yapmadık diye oturup düşünmek zorunda. İki kere iki dört. O zaman meclis çoğunluğunu alacaktınız. Meclis çoğunluğunu başa baş ya da aldığınızda o halk size daha fazla güven duyacaktı. Evet, böyle bir seçimden geçtik. Bu seçimin eleştirisi, öz eleştirisi Ne kadar yapılacak? Türkiye öz eleştiriye alışık bir ülke olmadığı için çok fazla yapılmayacak. Herkes kendisini haklı bulacak. Şunu söyleyeyim ben, işte Bülent Ecevit yüzde kırk iki oy aldı dediğinizde C H P'nin Kürtlerin kendi partileri yerine C H P'li adaya oy verdiğinde nasıl o sayıya tekrar ulaştıklarını görüyorsunuz. Çıkın Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde İYİ Parti ve yüzde üç diye yükseltin diğer partileri on üçü, yüzde otuz beş, yüzde kırk arası bir oy ki o zaman adını unuttum şimdi, bir Ümit Özdağ'a ihtiyaç olmayacaktı. Kılıçdaroğlu çok rahat Cumhurbaşkanı seçilebilecek. Yani insanlara bu kadar da canım ne olursa olsun oy veririz mertebesinde göremezsiniz. Ümit Özdağ gibi bütün ırkçılığını, faşistliğini bir kenara bıraktım. Bütün ırkçılığını bu kadar pis bir şekilde açıklayan bir insan işin içine girince hala en yüksek oran olmasına rağmen Kılıçdaroğlu'na verilen oylar düştü. Hele bir İçişleri Bakanlığı açıklamasından sonra iyice düştü. Kürtler siyasetin içinde yaşıyorlar. Savaşın ve siyasetin içinde yaşıyorlar. Daha rahat analiz yapabiliyorlar. Daha aklı başında analiz yapabiliyorlar. Çünkü her saniye içindeler. Onlar sadece soğan alırken ülkenin kötü gittiğini görmüyor. Tutuklanarak, gözaltına alınarak, öldürülerek, her şeyinden, kendi dilinin, okulunu, okuluna sahip olamayarak her şeyinden yaşıyor bu. Bunu Gezi'de gençler fark etmişti. O zaman işte öldürülen genç kardeşlerimiz varken basın bunu yazmayınca şimdi anladık Kürtlerin basını niye eleştirdiğini. Bakın bizim yaşadıklarımızı da ters yazıyorlar ve gerçekleri yazmıyorlar diye. Bunu birçok gencin ağzından Gezi'de duydum. Türkiye'nin geleceği bu. Ne kadar devam eder derseniz tam emin değilim ama Kılıçdaroğlu'nun söylediği o üç yüz milyon dolar ya da milyar dolar getireceğim lafını Erdoğan'ın uygulayamayacağını, getiremeyeceğini ve Türkiye'yi borçla da olsa bir dönem ayakta tutamayacağını ve sadece üç yüz milyar dolar ondan sonra da devamlılığını sağlayamayacağını Erdoğan'ın biliyoruz. Ne zaman ki iflaslar başlar, konkordatolar başlar, halkın alım gücü sıfıra yakın noktaya gelir. O zaman herkes diyor ki şimdi partiler içerisinde transferler olacak. Evet, olabilir. Olabilir.
Ama bir müddet sonra tersi transferler de başlayacak. Bu meclis bir transfer meclisi. Bu transferleri göreceğiz. Önce bu Millet İttifakı'ndan Cumhur İttifakı'na doğru birkaç transfer olabilir. Zaten önceden yaptılar onları işte. Ali Ağaoğlu gibi bilmem ne falan filan. İşte o şövalyelerden, gizli şövalyelerden bir tanesi de odur. Evet. Benim şansıma bir dönem daha bu aptal akademisyenleri, bilgisiz gazetecileri hepsini dinlemeye devam edeceğim. Süleyman Soylu gelecek mi yoksa yerine Efkan Ala'yı mı seçecekler bilemiyorum. Hulusi Akar'ın geri geleceği zaten tahmin ettiğimiz, beklediğimiz bir şeydi. Hulusi Akar o kadar kendini meclise hapsetmez, yoksa aday olmayacağım, o sözü almasaydı aday olmayacağım derdi. Evet, bir dahaki programda buluşmak üzere.